Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Bursa'nın Nilüfer ilçesinde ve Osmangazi ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda deprem şiddeti olaraktan 4.1 açıklanırken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Bursa, Osmangazi Doğancı'ya 4 kilometre, Doğaçköy'e 5 kilometre, Tuzaklı'ya 5,5 kilometre, Nilüfer Atlas'a 6 kilometre, Nilüfer Kadriye'ye 7 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Bursa'ya, Osmangazi'ye, Nilüfer'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.